Selamünaleyküm hocam. Haftanın ilk gününden herkese merhabalar. Bugün maalesef saat sekiz on beşte işe başlıyoruz. Ee, iş saatimiz değişti. Schedule, yeni schedule'a göre biraz erken başlıyoruz ve şu an saat yedi buçuk. Ben durakta otobüs bekliyorum ve kar yağıyor. <laughs> Haftanın ilk gününden ve ilk karıyla birlikte herkese merhabalar. Böyle. Bu, bu sefer erken... Aslında işten geç çıkmaktansa erken uyanmayı tercih ederim ama biraz yorgundum hafta sonu herhalde. Bir yorgunluk var üstünde. Neyse, görüşürüz. Teşekkürler hocam. Karlı bir Gdyina gününden herkese merhabalar. Bay bay.
Several days later.
Selamünaleyküm hocam. Karlı bir Gdyina gününden herkese merhabalar. Eldivenler falan takıyorum yani kolay kolay yapacağım şey değildir. Ee, bugün şimdi son anda çıkacaktım, bir karın ağrısı başladı. Tamam dedim. Yani karın, karnım ağrırsa hiçbir şey yapamam. Gittim. Tuvalete girdim. Ee, bir sonraki otobüs, yani başka bir güzergahtan giden otobüsü ayarladım. O on iki dakika geç kaldı. Bu burada kolay kolay yaşanabilecek bir şey değil. on iki dakika. Ben on iki dakika boyunca orada <laughs> durup onu bekledim. Tabii aktarmalı olduğu için onu kaçırdım. Şimdi diğerini kaçırdım. Bir on iki on üç dakikalık bir yürüme mesafesi vardı. Ama şöyle eğimli, rampalı bir mesafe. Ona yürüdüm geldim. Ama sonuçta çocuklara yetiştim. İşte buna bayılıyorum. Yetişince bayılıyorum. Çok hoşuma gidiyor. Bunun bağımlısıyım. Şöyle son anda bir şeylere yetişmek, son anda onu becermek çok hoşuma gidiyor. Ee, ama tabii stresli. Ee, geç bir dopamin salgılıyor sanırım. Böyle mutlu oluyorum, dopamin salgılıyor. Yoldayken stresli oluyor, hoşuma gidiyor. Bunu yap- yapıyoruz tabii, bazen de başarısız oluyoruz. Örneğin dün. Farklı bir güzergahtan eve dönecektim. on dakika, on beş dakika daha kısa e, süren bir güzergah. Ama <laughs> orada da kaçırdım. Otobüsü kaçırdığım için bu sefer on beş dakika erken gideceğimi otuz dakika geç gittim. Neyse, denemek lazım. Görüşürüz hocam, kendinize bakın. Bye. Şu görüntüleri de paylaşmak istedim. Şöyle güzel bir orman, karlı, çocuklar oynuyorlar. <laughs> Bağırıyorlar, çağırıyorlar. Çocukluklarını yaşıyorlar ya. Ne güzel işte. Ormana, haftada haftanın bir günü ormana çıkarmak. Tamam. Üç, üç öğretmen geliyor. <laughs> Üşüyorlar falan filan ama çocuklar için güzel bir şey ya. Ya böyle mükemmel bir orman varken değerlendirmek lazım tabii ki. Şöyle güzel bir orman. Bağırıp çağırıp bağırıp çağırıp yürüyorlar. Evet, böyle hocam. Bugün de Perşembe günü. Böyle hocam. Teşekkürler. Görüşürüz. Bye. <laughs> Evet hocam. Çocukları ormana götürdük. Şimdi de sahile getirdik çocuklar. Sahilde oynadı. Şimdi tekrar okula dönüyoruz. Ops. Ops. Durun böyle. Bay bay. Ya abi burada yine domuzlar falan var. Böyle köpek gibi bakıyorlar. Çok değişik gerçekten. <laughs> Şöyle gösterebilirsem. Ama bana doğru geliyor.
One day later.
Selamünaleyküm hocam. Ee, bugün cuma. Bugün okulda farklı bir schedule'ımız vardı. Derslere girmedik. Ee, teneffüs aralarında çocuklara küçük etkinlikler falan yapıyorduk. Eğlenceli ve yorucu geçti. Bugün biraz erken de çıktık aslında. Normalde ikide çıkmamız gerekiyordu. Bir buçukta çıktık. Gittim e, Lidl'a alışverişimi yaptım. Alışverişimi yaptım. Kupon olayı falan filan var. Kuponları kullandım. Ee, bir on beş yirmi zloty'yi kar etmiştir herhalde. <laughs> Bu arada Lidl'da kupon kullanmak gayet işe yarıyor. Ba- ba- bazen gerçekten güzel indirim. Yani güzel indirimler oluyor. Bir gönüllü için güzel indirimler. Onun dışında trenim gecikmişti. Onun parası da dün yattı. on dokuz zlotim, yani yüzde yirmi beşi, biletimin yüzde yirmi beşi hesabıma yattı. Bir mail atmıştım sanırım. Aynen, ya da bir form doldurmuştum. Bir form doldurmuştum sanırım. Formu doldurdum, gönderdim. üç günde, dört günde param geldi yani. dört günde aynen. dört günde falan aynen. dört iş gününde param hesabıma yattı. Hoşuma gitti tabii ki. Yani ne de olsa adamlar, adamların hatası. Orada bekledim o kadar. yüzde yirmi beşten ödediler ama okey, o da güzel. İyi yani. on dokuz zlotimizi de cebimize indirdik. Ee, yarın bir çiğ köfte yapma girişiminde bulunacağız. Bir arkadaşın evinde, bir gö-, başka bir gönüllülerimizin evinde toplanacağız. Orada kültür, işte herkes kendi kültüründe yemekler getirecek. Ben ve Emre de çiğ köfte yapmayı deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Çünkü bir tepsimiz yok. Çiğ köfte yapmam, yapmamız için gereken en özel materyallerden biri yok ve baharatlarımız yeteri kadar olduğunu sanmıyorum. Bakalım. Yani Türkiye'deki baharatlar yok. Burada baharatlar var ama acısı acı değil. Bilmiyorum, değişik. Bakalım, deneyeceğiz. Teşekkürler, görüşürüz. Bye. Selamünaleyküm hocam. Polonya'dayız şu an. Çiğ köfte yapmayı deneyeceğiz. Bulgur bulamadık. Buna deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Masraf da ediyoruz. Tabii ki düzgün bir şeyler ortaya çıkmasını istiyoruz. Bir de bir ayran yapacağız. Abi şu maydanozu böyle satmak nedir ya? Bunu annem görse alır, çiçeklerin yanına bırakır. Bu yenilmez. Neyse, deneyeceğiz. Baharat konusunda da eksiğimiz var. Tepsimiz de yok, baharatımız da yok, bulgurumuz da yok. Neyimiz var, neyimize güvendik onu bilmiyorum. Göreceğiz.
Hiçbir şeyimiz olmadı.
Aynen, aynen böyle. Bakalım.
Eh, tabii ki devamını çekeceğiz, göreceğiz sonucu. Sizin için beş dakikada falan olacak sonucu görmek ama tabii bizim bir iki saatimiz, üç saatimiz daha var. Görüşürüz. Okey. Hocam, şu an Emre hocamın evindeyiz. Çiğ köfte yapma denemesine giriştik. E, markete dediğim gibi bulguru bulamadık. Eşyalarımızda fazla bir şey yok. Deneyeceğiz. Allah'ım bizi bu Avrupalı arkadaşlarımızın karşısında mahcup duruma düşürme. Sana sığınıyoruz burada. Ee, gerçekten güzel bir şey yapmak istiyoruz ama elimizde çok fazla imkan da yok. Bakalım, göreceğiz. Ee, sonucu paylaşacağız inşallah. Tamam. Hocam çarkımızı da açtık. Baharatlarımız da burada. Bakacağız. Bu baharatlar çok, bir göstereyim. Baharatları çok da baharat değil. Maydanoz da böyle. Ee, Emre hocam da şu an sarımsakları rendeliyor. Bakalım. Göreceğiz. Nemrut'un kızıyla başlayalım dedik. Tamamdır.
Saksam mı, çalmasam mı?
Ahe ahe ahe.
Söylesem mi,
Hocam kefyeyi unuttuk. Şu an bir kefyem olacaktı burada. Daha iyi gaza gelecektik ama yapacak bir şey yok. Bu arada ayran da yaptık. Ayranımız dolapta. Soğusun inşallah, ona güzel bir şey yapacağız. Böyle.
soğana.
Okay. Evet hocam. Tahminlerime göre kıvam olarak yerinde. Şöyle. Şöyle. Çok ses çıkarmak istemiyorum. Altınızda Avrupalı arkadaşlarımız var. Yeah. I think okay. Bu işin usulü budur.
Throw, throw, throw up to the ceiling.
Kafada. Kafa, kafada gezdirebiliyorsan şu an altıma sıçıyorum tabii ki de dökülememesi dökülememesi için. Ama yani arkadaşları hava atacağız diye yapıyoruz bunu.
<laughs> Ver bir de ben yapayım lan.
Tamamdır. Aa!
Oğlum bu dökülecek bence. <laughs>
<laughs> Tamam, iyi görünüyor. Kıvam olarak da tadında yerinde. Bir beş dakika daha yoğuracağım. Sonra sunuma geçeceğiz. Böyle sunum sunumumuza gösterelim. Ee, Furkan Bey lütfen sunumu da gösterelim. Ee, evet. Sunumu da yine ayrı şekilde çekeriz.
Allah çok şükür yanımıza bize yardım etti.
Okay, I come here. I came here to come.
Ee, ama tadından emin değilim. Tadını tekrar değerlendireceğiz. Teşekkür ediyorum. Evet hocam, çiğ köftelerimizi hazırladık böyle. İstediğim kıvamda olmamış ama ya, kıvam iyi de tadı iyi değildi o kadar. Ama yine idare eder yani bu, bu malzemelerle, şu tepsiyle yapılabilecek, şu baharatlarla yapılabilecek en iyi çiğ köfte yaptığımızı düşünüyorum. Çok şükür. Sunumu falan da güzel görünüyor. Bu sefer e, meydanda kazanıp masada kaybetmek istemedik. Sunumu biraz güzel yapmak istedik. <laughs> Bence güzel görünüyor, bilmiyorum. Evet, inşallah beğenirler. Bir ayran da yaptık yanına. Ayranla birlikte güzel gideceğini düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Diğer e, geleneksel yemekleri de çekmeye çalışacağım. Görüşürüz. Hocam şuraya denemeye devam ediyoruz. Şu an bir Ukrayna çorbası var. Çok hoşuma gitti.
Köfte demeyiz diyor bir de ya.
Bizim de çiğ köftemiz de ayranımız burada tabii. Şovu yeter.
Çiğ köfte.
Evet hocam, şurada bir Georgian yemeğini denedik. What's the name? Yes. Ne? Okay. Georgian yemeği, Niguzani, Barcicani denedik. Güzel bir yemekti. Şurada dolmaya, dolmaya benzer. Dolma galiba. Filip yapmış, gerçekten güzel bir yemek. Deniyoruz hocam, böyle gidiyor. Çorba da çok sevdiklerimden de Ukrayna çorbası. Şimdi deniyorum. Şöyle aldım. Bir domatesi yedim. Güzeldi. Şimdi biberini deneyeceğim. Selamünaleyküm hocam. Tekrardan iyi akşamlar. Ee, şu an evime dönüyorum. Saat bire yaklaşıyor arkadaşlarla birlikte. Evimize dönüyoruz. Saat bire yaklaşıyor şu an. İçli köftemizi yaptık. Diğer arkadaşlar da farklı farklı yemekler getirdiler. Farklı yemeklerden tattık. Ee, ama Filip'in yaptığı dolma harbiden çok iyiydi. <laughs> Onu bayağı yedim. Ee, onun dışında şu an evimize dönüyoruz. İyi bir şekilde tanıttığımızı düşünüyorum. Ayranımız da güzel olmuştu. Ee, ama tabii ki çiğ köftem için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Çok da güzel olduğunu söyleyemeyeceğim ama yani tamamdı. Ee, eve dönüyorum. Bu haftayı kapatacağım ve Serdar'ın doğum günüydü. Onu da kutladık. Ee, onu da geçmeyeyim. Gece on ikiden sonra küçük bir kutlama yaptık. Ee, Katerina kazandibi yapmıştı ve kazandibini tavuklu yapmıştı. Yani kazandibini geleneksel şekilde yapmıştı. Çok e, ince bir düşünceydi. Buradan Katerina teşekkürler. Gerçekten Katerina çok e, düşünceli bir, bir kız gerçekten. Öyle. Şimdi günü kapatıyoruz, evimize dönüyoruz. Yarın sabah da bunları paylaşırız. Görüşürüz. Bay bay. Bilmem vlog kaç. Kapatıyoruz.